K L Ü Rektörlüğüne atanan Profesör Doktor Rengin Ak görevine başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Kırklareli Üniversitesi Rektörlüğüne atanan Profesör Doktor Rengin Ak, düzenlenen törenle görevi Profesör Doktor Bülent Şengörür'den devraldı.
Öğretim için paralel olarak sürekli güncelledik. Üniversitelerin sadece eğitim, bilime ve eğitime katkı sağlamak, bilimsel ve kültürel münasebetleri artırmak.
Beni bu göreve layık gören e, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve YÖK Başkanımıza da huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli rektörümüz Bülent Hoca sekiz senede çok güzel hizmetlerde bulundu. Kendisine huzurlarınızda göstermiş olduğu çabası, üniversitemize katkısından dolayı huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz. Ben de uzun zamandır buradayım, burada görev yapıyorum. Burada olmaktan, yine Kırklareli Üniversitesi'nin bir ferdi olmaktan dolayı da onur duyuyorum. Güzel işler yapacağız. Bulunduğumuz yer çok güzel. Ee, sağ olsun e, rektör hocamız güzel bir yere getirdi. Bizim e, bundan sonra yapacağımız şey geçmişten gelen gücü bundan sonra umutla devam ettirmek. Bu yolculuğu hep beraber e, inşallah gideceğiz. Hep beraber çalışırsak, beraber birlik olursak aşamayacağımız hiçbir zorluk olmayacaktır. İnşallah güzel projelere, daha önce gelenleri dediğimiz gibi geçmişten geleni geleceğe taşıyacağız, daha ileri taşıyacağız.
Böyle vedalaşmak falan pek sevmiyorum. O yüzden e, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu, bunu bir veda olarak kabul edin. Ama e, gönlüm sizlerle. Başarınızı takip edeceğim. Üniversitemizin başarısını takip edeceğim.
Hocam, hocam.